Arkadaşlar hepinize merhaba. Uzun zamandır video çekmiyorum. Pandemiden dolayı anlatırım. Şimdi çok güzel kar yağdı. Beykoz'a, biliyorsunuz ben Beykoz'da oturuyorum. Şimdi sizce deneyeyim mi? Bakın bizim mahalle çok yokuş. Kamerada ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama burası ciddi yokuş. Arabanın hali bu. <laughs> Araba karlara gömülmüş durumda. Yerde de yani en az bir 6-7 santim kar var. 6-7. O civarda kar var. Burayı çıkar mı bilmiyorum. Açıkçası denemeye de korkuyorum. Çünkü tam böyle çıkışa doğru, elimde de sigara var. Tam böyle çıkışa doğru gelince kafadan kayıp sağa sola yalpalayıp böyle bir taraflara vurmayalım diye de korkuyorum. O koca olan. Koca olan oğlum çok büyük ya. Oo çok büyük. Çok büyük. Çok çok iri bir köpek.
Ne yapıyorsun lan manyak?
Ah, donduk donduk. Üşüyoruz. La 20'ye gidiyorum hey. La 20'ye gidiyorum. Hadi şunu temizleyelim. Evet. Temizleyebildiğimiz kadar temizledik. Ellerim kıpkırmızı oldu. Abi iyi yağıyor. Tipi gibi yağıyor ya.
Ya siliyorsun
Bir de attığımız karları hep arabanın önüne attık. Arkadaşlar ben hiç imkan vermiyorum. Buradan çıkabilmesi bence mümkün değil. Zaten tam olarak çıkmayı denemeyeceğim. Şu yolun yarısına kadar bakayım gidebiliyor mu? Kış lastikleri çünkü benim Sava diye bir tane marka. Yanlış olmasın galiba Michelin'in yan ürünü gibi bir şey.
yan ama yan ama yan sanayisi.
Yan sanayi değil de işte yani ikinci ürünü gibi bir şey, daha ucuz yollu. Sava. Hiç karda denemedim. Bakayım şu yolun yarısına kadar çıksa benim için yeter yani.
Gel. Çok hafif. Yavaş yavaş.
Dur bir yağlansın. <laughs> Eller pert. Arabanın içine de hakikaten bayağı kar girmiş abi.
Bayıra baksanız arkadaşlar, çok şey yani, dik eğimi fazla buranın.
Çekiş kontrolü kapatıyorum.
Kapat aynen.
Arkadaşlar tek tuşla kapatabiliyoruz çekiş kontrolü. <clears throat> ESC sistemi diyor ya, ESP'yi kapatamıyoruz zaten. ASR kapalı dediğin zaman şu an kapandı. Hadi bir deneyeyim bakayım ne olacak.
Tamam hadi. <laughs> Hayır. Az geri al. Az geri al kar olmayan yere kadar. Çıkmayacak gerçi de. Gel gel gel. Gel gel. Gel oğlum.
Ya ben buradan çıkarım da ondan sonra geri nereye park edeceğiz?
Aynı yere koyarsın, rahat ol. Dene bakayım. Ben işe nah giderim pazartesi. <laughs> Yok, çıkmaz.
Yemiyor. Yemiyor, imkansız.
Ben gidemeyeceğim o zaman. Al boşta gel geri.
Şu sağ aynayı temizler misin ya? Ya dur bir bakayım, ineyim ben de.
Tamam padişahım. Camı indir. Yok yok, mümkün değil ya.
Ya nasıl kayıyor? Ben sana dedim değil mi?
Yerinden oynamıyor.
<laughs>
Alsana abi.
Aynı şekilde geri almamız lazım.
Tamam sen al hadi. Üşüdüm lan. Kapatalım şu kaydı. Yok. Pazartesi iş iptal. <clears throat> Tamam gel öyle sabit. Tamam bırak, bir şey olmaz. Temkinli çocuğum benim ya. Az daha gel abicim. Gel gel gel. Gel gel bırak.
Oğlum frene bir anlamadan.
Tamam <laughs> yok kaymaz. Orada kar yok.
Yapıştırayım deneyeyim lan.
Mission failed. Hayır hayır saçmalama ya. Çıkmıyor oğlum işte. Ha düz ayak olsa çok güzel olur da. Eğlenemiyoruz işte arkadaşlar. Yani Allah'ın dağı burası.
Güzel yağıyor ama. Evet şoför bey. Ne oldu?
Başaramadık abi yani. Ya çıkardım aslında da şey oldu.
Tabii.
Tam bak şuraya geldik ya.
Ha.
Asfalt buraya yeni atıldı. Asfalta zarar vermemek adına ayağımı gazdan çektim. Yoksa yani beni bilen biliyor yani. Biz bu piyasada kendimizi kanıtlamış adamlardanız.
Dominic Toretto değil mi?
Tabii bana yani Dominic Toretto derler mahallede. Oğlum çok dik lan. <laughs>
Tamam boş yapma hadi kapat şu kamerayı. <laughs>
Çok dik olduğu için yani bu kadar dik yerlerde denemeyin abi. Arabanızı bırakın arkadaşlar. Öpüyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Aylar sonra bir video çekeyim dedim sizlere. Hadi bak görüşürüz. Kendinize iyi bakın. <sighs> İyi kar tatilleri.